Laf etmiyor. Sadece hani bir tık dikkat mi etse gibi bir uyarı gelirse sorun, anladın mı? O...
Şimdi birazcık biraz da bir boyuta geçmeye çalışın. Bu süreçte de düzeltin. Benim önerim.
Düzelteceğini düşünmüyorum. Az önce tamam dediğin şarkı çaldı, takır tukur yine gidiyordu.
Ya seviyorum dans etmeyi ve...
Bir şey. Seviyorsun biliyorum ama yapma.
evet, Edeceğim zaten, ona da söylüyorum. Edice, etmeye çalışacağım.
En azından, arkanı dönme.
En azından vereceğim.
Ya da ne bileyim.
Arkanı dönme.
Sallama.
Sallama.
O organla ilgili bir şey yapma yani. Anladın mı?
Ya.
Sorun burada. O organı kullanma.
Öyle şeyler söyleme. Saçma sapan şey. Salak Murat. Murat'a nasıl tav oldum?
Murat ne istiyorsun?
Kanka ne istediği belli değil mi?
Yok, yok.
Ortada değil mi? Şu an
Hayır, o değil. Ne
Ben bir şey sordum Rüzü. Ne zamandır böyle hoşlanıyordu senden dedi. Bunu söylesin mi? Ne zamandır böyle seni beğeniyor?
Hı. Ya şöyle ben söyleyeyim. Ben zaten buraya ilk geldiğim zaman kafamda...
Tam ilk günden beri seviyor.
İşi uzatma.
Özetleyeyim arkadaşlar.
Herkesin ilk günden ilk günden çıkıyor şeyler.
Ee, Leyla'yla Leyla ile
Madem ilk günden beri hoşlanıyor.
Yani
komple bittikten sonra Leyla ile komple bittikten sonra zaten ilk günde Yeliz'i beğendiğimi söylemiştim ya.
Evet. Evet.
Ve üzerine Leyla ile bittikten sonra annemin de
Biz biliyoruz
söylemiş olduğu feedbackler ekstra Yeliz'e karşı pozitif düşünmeye başladım. Bu kadar.
Peki sana bir şey soracağım.
E biz senin annene sorduk böyle bir şey yaptım. Annen hayır dedi. Hiçbir şekilde karışmıyorum dedi.
Ben sana söyleyeyim aslında. İlk günden beri beğeniyor.
Ha tamam, ben de şimdi bunu merak ediyorum.
Net beğeniyor oğlum, biz bunu söyledik zaten
Madem sen ilk günden beri beğeniyorsun.
Net bir şekilde beğeniyor zaten.
Madem sen ilk günden beri beğeniyorsun Yeliz'i.
Mert.
Evet.
Bunu bir dile getirebilirdin. Tamam mı?
Dile getirdim zaten.
Adam gibi dile getirdi.
Üç Dile getirdim siz orayı.
Hayır. Sen Leyla'yla oldun.
O zaman
Getirip inkar ettin Murat.
Sen Leyla'yla oldun.
Söyleyeceğim, konuşayım.
Yani o bölümün yayınlandı.
Leyla'yla oldun. O zaman senin bu saate kadar Leyla'yla yaptığın bildiğin It's show.
Şov.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen o zaman demek ki showman'din.
Hayır.
Söylemedi mi? Ben soğumuştum Leyla'dan demedi mi?
Şu an
Ama ne diyor şimdi? Leyla'dan soğumuştum. Demek ki hiçbir şey hissetmemiş ki.
Arkadaşlar.
Demek ki hiçbir şey hissetmemiş ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İlk beğendiği biriyle bir şeyler yaşamıyor mu bu evde? Öyle bir şey yok yani.
Yaşar ama bak örnek veriyorum Beyza da dedi ben Onur'u beğendim, Batt'ı beğendim.
Hasret, söyleyeyim mi?
Yanlış yapmadı. Leyla'yla giden bir ilişkileri vardı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya.
Şu Şu cümleyi kullanmadın mı sen geçen?
Rümeysa beni çok iyi anlayacaksın. Şimdi Tamam.
Ben zaten son bu olaylardan dolayı soğumuştum.
Evet.
Sen o zaman galada bile rol yaptın yani.
Hayır.
Soğuduğun bir insan.
Bak şu an
Ya biz size söyledik ya, ilk günden beri yapıyor bunu ya.
sonra soruyorsunuz soruyu cevaplamaya gelince başka birileri be, sus, konuşayım atlamayın.
Bak, abi,
Şu, şu anda tabii ki de Leyla hala eleme potasında olsa yine tabii ki de üzülürüm. Çünkü sonuç olarak bir şeyler yaşadık.
Ama kalkıp yanına gitmezsin.
ben hala bunu önemsiyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Ama.
Zaten Hayır.
Ama kalkıp yanına gitmezsin.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Arkadaş olarak yine değer veriyorum hala.
ya?
O yüzden tekrardan dediğim gibi şu anda da elime potasında olsa yine yanında olmak isterim. Çünkü belli bir yaşanmışlıklar var. Anladın mı?
Yalan.
O ister.
Yalan.
Bir şey söyle. Arkadaşlar bu evde Murat'ın Daha çok suçlanmasının sebebi aynı şeyleri diğer erkekler de yaptı, Murat'ın yaptığını aslında.
Hangi yaptı?
ama Daha çok
Kimse yapmadı öyle.
Murat'ın yaptığını
Ya ben gördüğüm kadarını söylüyorum. Bazı kısımlar Kim yaptı?
Bozacının şahidi şuracı ya.
Sen o dönemlerde
Tek konuşan.
Leyla bu kadar ağlamasak bu kadar Murat'ın üstüne gelinmeyecek.
Yani bu yorumu da senden başka kimse yapmazdı bu evde. Bir şey değil mi? Batt'a saygım olmadan senden başka kimse de böyle düşünmez bu evde.
Son bir şey söylüyorum.
Son bir şey söyleyeceğim.
Yeliz'in parmağı değdi Yeliz'in parmağı değdi diye burnunu silmiyorsun.
İşte bak sana saygım var diye konuşmuyorum, daha kötü
O kız burada ağlarken orada böyle dans edebiliyorsun yani. Senin algın bu mu?
Aynen. Bir şey söyleyeceğim.
Yani
Bir şey söyleyeceğim.
Şov aşkım.
kız seni istemiyor, böyle hareketler yapıyorsun.
Hayır. Şov olsaydı, şov olsaydı-
Leyla sana bir şey hissediyordu yani.
Bebeğim, şov yapıyorsun.
Bekle.
Çok yanlış.
Ben Beyza'yı ilk gördüğüm zaman dedim çok tehlikeli kız ya. Ben Batt'a dedim ki o merdivenlerden başkası inişini izleyeceksin dedim. Bak ilk gün söyledim onu.
Başkasının inişini mi?
Onun başkasıyla o merdivenden inişini sen izleyeceksin dedim. Batt'a.
Üzülürüm Batt'a ya. Yazık çocuğa, öyle.
Çünkü niye biliyor musun? İlk gün geldiler. Burada yorum yapmadık daha doğrusu. Dün yapılıyordu. Fırsat gelmedi bize.
Hı.
Tatyana çok iyi geldi. Ben dedi bavulumu toplarken bat bat diye ağlıyordum dedi. Tatyana öyle dedi.
Tati de bir anda tutuldu ya Batt'a.
Tati çok insan. Mesela Mert değil ki yükseldiği kişi.
Bence gerçekten beğendi. Çünkü Tati çok güzel bir kız.
Kim?
İstediğine adım atabilirdi burada yani
Tatiana.
Hangi Mert?
Tati.
Sen olamayacağına göre.
Diğer Mert mi Tatyana ile? Ben ki- eskileri bilmediğim için hepsini soracağım yani böyle sen söyleyince.
İlk başlarda değil mi? İlk başlarda herkes zaten birilerine ha, hoş falan diye.
Her şeyin cevabı
Çünkü unutuyorsun sonra suratlarını görünce.
Senin annen Leyla'yı istemediği için sen o noktayı
Bak.
Belki de adam
Yoksa şova devam edecekti.
Şöyle- Tabii ki de, evet bunu kabul ediyorum.
Evet bunu kabul ettik.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Beyza'cığım sen burada yoktun bile. Ne konuşuyorsun orada ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen burada yoktun bile.
Dur Beyza'yla ilgilenmeyin.
Sen bir sus.
Bir dakika.
Sen bir sus oraya otur.
Beni susturacak olan sen misin?
Bir kez, Bir kez.
Evet,
Evet, benim. Sen, bir sus.
Siz Hadi gücünüz yetiyorsa susturun beni.
Sen bir sus.
Susmuyorum.
Evet bence de. Bir sus bir gözlemle ya. Daha ortalıkta ne olup bittiğini bile bilmiyorsun.
Ya ben gözlemliyorum, dinliyorum. Yapılan, Yapılan başka bir şey yok.
Ay kes be. Cır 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 cır.
Yani. Çok büyük bir hata yok.
Hayır, dinliyor.
Murat'ın
Sus bir anlatayım be. Bir şey bildiğin yok konuşuyorsun.
Sen yokken bunlar yaşandı.
Bir şey
Beni bir dinle.
O yüzden
Hayır bilmediğim bir şey var. Murat sus o zaman dinle.
dinliyorum
Murat bir
Susar mısın diye bir kelime var ya, sus değil.
Sen benimle bağırarak konuştuğun sürece Susar mısın demeyeceğim.
Susar mısın? Benden rica edeceğim. Benden rica edeceksin. İlk benden rica edeceksin lütfen. Rica ederim.
Demeyeceğim.
Beyza.
Susar mısın?
Demeyeceğim.
Bir emir cümlesi, emir kipi.
Demeyeceğim. Evet, sus.
Ben bir emir kipine uyacak bir insan değilim.
Evet, sus. Evet, sus. Ay bir sus be.
Ya başladınız yine carcara.
Başım ağrıdı.
Alo.
Hayır sen sus o zaman.
Hey. Carcara başladınız yine ya.
Daha erkeğini dinleyemeyen kadın var.
Ne oluyor abi?
Sen bununla ne yapacaksın?
Bir şey bildiğin yok. Biz bu adam bölüm bir bölüm hasret bir saniye.
Ben
Bir bölüm. Ay bir sus da anlatayım ya. Vallahi çıldıracağım Beyza.
Dur Beyza sen de.
Lütfen.
Murat bir bölümde diyor ki Mert'ten sonraki adam benim, sonraki hamle bende diyor. Bu bölüm yayınlandı.
Onu bana Söyler misin?
bir, bir saniye Murat. Biz bunu gördük.
İzlemek istiyorum.
Biz bunu Murat, Mert gitti konuştu Murat'la. Üstüne ben erkekler evindeydim. Bat, Bel, Murat biz hep beraber konuştuğumuzda Murat bunu inkar etti.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Madem ilk günden beğenmişti diyoruz biz de.
Yani
Evet.
Niye böyle oynadı? böyle böyle oynadı.
Ben ilk günden beğendiğimi söyledim. İlk başlarda evet herkesin baktığı gibi dış görünüşe bakıyorum. Hatta üç tane aday beğendim. Bunlardan bir tanesi Yeliz'i. Ama sonrasında, tamam sonrasında benim için önemli olan enerji, iletişim bilmem ne demedim mi? Şimdi diyorsun ya neden Leyla'ya yöneldin? Çünkü bunları ben Leyla'da gördüğüm için ondan aldığım enerjiyle ben Leyla'ya yöneldim. Yani ben şimdi Yeliz'i beğendim diye o an hemen Le, e, Yeliz'e yürüyeceğim anlamına gelmez. Bu
Tamam işte bu adam diyor ki beğendiğin seçeneklerin peşinden Kolayı
Tamam bu kadar.
tercih
Bu kadar. Hayır kolay değil. Enerji, iletişim.
Şu an enerjin var mı? Nereye yürüyorsun?
Hayır ben şu an, hayır şu an bir şey söyleyeceğim. Annemin söylemiş olduğu şeyler
Benim şu an bir şey anlamadığım şey var ya Murat.
Evet.
Beyza sen Murat'ı niye bu kadar koruyorsun?
Ee?
Olayın ne senin?
Çünkü ben
Sana ne? Sana ne?
Aynen.
Sana
mı sordum oğlum? Sana mı sordum? Sana mı sordum? Bak kızla konuşuyor.
Tamam, ben de cevap
İki kişi konuşurken üçüncüye ne düşer biliyorsun değil mi?
İyi misiniz ya?
Sana ne?
Biliyorsun değil mi üçüncüye ne düşer?
Sana ne?
Arkadaşı da beğeniyorum falan diyeyim. Bak Yok şaka yaptım.
Üçüncüye düşeni ben... Ne?
Beğeniyormuş. Dedim ki bunlar
Ya kanka boş ver ben seni biliyorum.
Ben bile konuşurken. Bak bile konuşurken.
Durun bir saniye bak olayı farklı yerlere götürüyorsunuz ha.
Ben götürüyorum değil, duyduğumuzu söylüyoruz.
Biz götürmüyoruz.
Sen şaka yapma bunlar bilerek üstüne gelmek için ciddiye alıyor kanka. Ben biliyorum sıkıntı yok.
Tamam soruyorum söylemesin o zaman.
Murat yakışıklı çocuk ama dikkatimi çekmiyor.
Sorduğum şey adam gibi cevap versin.
Ya evet.
Esmerlerden beğenmiyorum dedi diye elli kere
Tamam Murat'ı beğeniyordum diyor.
Bak farklı algı yaratmaya çalışıyorsunuz. Beyza ile zaten biz aramızdaki diyaloğu biliyoruz.
Kanka anlamıyorsun ki ya.
Konuşma Anlayamadınız mı?
Bu öyle değil.
Şu an onun söylediği şeyi söylemek istediği şey o yani.
Anlamak istemiyorsun.
Bak sana pregalada dediklerini de biliyoruz. Onu da şaka yapmıştı. Doğru mu?
Evet iki arkadaştan hoşlanıyorum aralarına girmeye çalışıyorum.
Böyle bir şey olabilir mi?
Sen bunu gerçekten gerçek olarak mı algıladın?
Niye sen pregalada da şaka yaptın?
Bilerek yapıyorsunuz, bilerek yapıyorsunuz.
Vatan oldu gördük. Hep bu şakaları yüzünden zaten Beyza.
Ya sana bir şey söyleme. Ben sizin bu hareketlerinizi
Arkadaşlar şunu kabul edin, şunu kabul edin.
Biraz gerçek vardır.
Birbirimizden genel olarak hoşlanmadığımız için şimdi fikirlerimize saygı göstermiyorsunuz. Her yapmış olduğu şakaları gerçek olarak algılıyorsunuz. Bunu kabul edin.
Benim
Konu yaşanıyor ya burada. O yüzden konuşuluyor.
Benim anlamadığım bir haftadır bu çocuğun üstüne niye bu kadar çok geliyor?
Onların üstüne
Çok mu acıdı?
Dolayı bu çocuğun üstüne gidiliyor Beyza.
Onlar da konuşuluyor.
Çok üzüldü.
Herkes yapınca konuşuluyor yani. Herkes de konuştu.
Ama yani herkesin ki bu çocuk kadar konuşulmuyor.
Bir de ayrıyeten-
Ben de, ben, ben de anlıyorum. Murat'ın ne yaşadığını anlıyorum. Çünkü zamanında benim de üstüme bu kadar çok gelindi.
Teşekkür
Herkes toplu şekilde. O yüzden Murat'la empati kurabiliyorum. Bu yüzden Murat'a destek olmayı tercih ediyorum.
Bravo. Alkış.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Acı tatlı gözümdeki yaş kız.
Beyza var biliyor musun? Senden genel olarak belki hoşlanmıyorlar ya o yüzden böyle.
Beyza'cığım, senin daha tanışma olduğu yoldaki adam sus diyor
Öyle bir şey yok
Senin için demiyorum, senin için demiyorum.
sana, sen onu bile kaleye alıp susmuyorsun.
Rümeysa valla senin için hiç demiyorum.
Beni, beni kimse susturamaz.
Sen girme boş ver. Bilen biliyor.
Tamam Bat'a çok saygım var ama...
Saygın olduğu için mi sustur?
Ya senin saygın var
Bat'a saygım var ama ben Bat istiyor diye susacak bir kadın da değilim. Beni kimse susturamaz.
Ha, tamam, okey. Bak bunlar da sana bir şey olsun.
Ben istersem.
Bir dahakine başka bir şey olduğunda ne diyecek biliyor musun?
Asıl olay ne biliyor musun? Hasret. Hasret.
Diyecek ki o istediği İçin ben bunu yapamam.
Evet, sonra, İki gün sonra
bir düşünsen bence. bir düşünsen.
Aslı, asıl olay ne biliyor musun? asıl olay.
Beni hiç tanımıyorsun canım.
Bak Ben Beyza Nur'a hak... Bak yargısız infaz yapıyorum, üstüne gidiyorum, ona rağmen geliyor beni koruyabiliyor. Hani burada illa mesela siz atıyorum Berke'yle iyisiniz diye Berke mesela atışıyoruz.
Yo,
Berke'nin tarafında olan kişiler var. Senin için demiyorum. Berke'nin tarafında olan kişiler var. Böyle hep böyle bana karşı bir olumsuz bir cephe gibi yorumlar yapılıyor.
Evet,
Bu kız adil davranıyor. Demek istediğim tamamen bu. Anladın mı?
Bu kızın adil davranmasını geçtim.
Benim konumda öyle.
Daha ortada bilmiyor ne olduğunu. Oradan oradan Bağırıyor.
Anlattı, Bat anlattı, ben özetledim, bilmiyorsun ki.
Bizim için doğru değil.
Hayır, tatlım, Bak şimdi.
Lütfen nor normal şakalar.
Bat anlatıyor, ben anlatıyorum. O yüzden konuya hakim.
Ya herkes herkesin avukatlığını yapıyor. Pardon. Yani.
Ne oluyor?
Avukat kelimesini
İstediği kadar Anladın mı?
Ne oluyor şu an?
Ben burada hoşlandığım bir insan varsa bak bunun üzerine götürtmem abi. Benim burada çok farklı deli yanlarımı gösterdim.
Allah Allah, göster.
Anladın mı?
Ya Niye yapıyorsun?
Gel göstereceğim. Gel göstereyim.
Ben gelirim. Ben gelirim. Göster
Berke.
Ha, gel. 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 Gel.
Bak
Gel.
Göster yanlarını.
Gel. Gel.
Göster
Gel. Niye kuduruyorsun? Ne oldu sana? Niye kuduruyorsun? Niye kuduruyorsun? Niye kuduruyorsun?
Hayır. Oğlum arada kızlar var. Arada kızlar var.
Berke. Berke.
Gel. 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 Gel.
Bir dakika çek çek. Göster.